Merhaba sevgililerim. Bugün bir felsefe okuma tarzı olarak, bir tarih okuma tarzı olarak ve benim de sık sık kullandığım ve felsefeye yeni başlayanlara e, naçizane önerdiğim biyografik okurluk, yaşam öyküsel okurluktan bahis açmak istiyorum. Tabii bir güruh var ki beni bu konuda çokça eleştiriyorlar, hatta alaya alıyorlar. E, işte felsefenin magazinini yapıyorsun, işte filozofların yatak odalarıyla ilgileniyorsun, kavramlardan hiç haberdar değilsin, felsefe bu değil, felsefe şu değil gibi. E, galiba bu insanlar felsefe organizasyonunu ya da felsefe tarihini şöyle algılıyorlar. İşte çağın üzerinde gezinen bazı kavramlar var. Gökyüzünde böyle çağın üzerinde geziniyor bu kavramlar. İşte Ding an sich'ler, Übermenschler, işte istençler, konatuslar, özgürlük, varlık, bilgi, bu kavramlar geziniyor. Ve yeryüzünde de felsefe robotları var. İşte Nietzsche, Kant, Platon falan böyle robotlar var yeryüzünde. Ve bir de bağlamlar var, hazır bağlamlar var. Bağlamcılarda satılıyor bu bağlamlar. Bu bağlamcılardan satın alınan bağlamlar döşeniyor alta ve e, bu e, felsefe işçileri de, felsefe robotları da bu kavramları alıyorlar, bağlamlara yerleştiriyorlar. Felsefe böyle vuku buluyormuş gibi algılıyorlar galiba. Halbuki filozoflar dediğimiz kimseler, e, işte Platonlar, Kierkegaard'lar, Kant belki dışarıda bırakılabilir çünkü Henry Hyde'ın dediği gibi Kant'ın ne bir yaşamı vardı ne de bir yaşam öyküsü vardı aslında. Ama diğer <laughs> filozoflara baktığımız zaman bunların yaşam öyküsü var. Bunlar yaşayan insanlar, yaşıyorlar bunlar. Bunların duygulanışları var. Bunların coşkuları, hezeyanları var. Bunların mutlulukları, kederlenmeleri var, melankolileri var, hastalıkları var. Bizim gibi yaşam öyküleri var. Ve onların felsefeleri, onların kavramları, ortaya koymuş olduğu bağlamlar, felsefi bağlamlar bu yaşam öykülerinden münezzeh değil. Bu yaşam öykülerinden bağımsız değil. Belli bir motivasyondan, belli bir dertten ortaya çıkmış şeyler, bu kavramlar. Bu kavramlarla ilişkilenme, bu kavramların oturduğu bağlamlar, felsefi düzlemler. Dolayısıyla bir filozofu okumaya başlarken, bir felsefeyi okumaya başlarken o felsefenin hangi yaşam öyküsünden motive olduğunu bilmemiz e, elzem. O yaşam öyküsünü, o derdi, oradaki motivasyonu, oradaki çırpınmayı, oradaki hastalığı bilmeden o kavramla ilişki kuramayız. Bunlar soğuk soğuk kavramlardır. Ding an sich kendinde şey, soğuk soğuk bir kavram. Ben, benim yaşam öykümde nereye dokunacak? Hangi motivasyonla ilişkileneceğim ben bu kavramla? Nasıl anlayacağım? Nasıl anlamlandıracağım? Dolayısıyla felsefeyi okumaya başlarken önce hangi yaşam öyküsünden ortaya çıkmış bu felsefe? Derdi neymiş bu insanın? Motivasyonu neymiş? Motivasyon kaynağı neymiş? Neyi dert edinmiş? Ona bakacağız önce. Ondan sonra kavramına bakacağız.
Birkaç tane örnek vereyim. Mesela Kierkegaard. Kierkegaard'un hayatının tamamını, babasıyla olan ilişkisini, o işte aile evindeki e, dindarlık modelini, dindar ortamı, atmosferi, ondan sonra büyük deprem dediği hadiseler silsilesini, işte ölüm silsilesini, kardeşlerinin ölümü, annesinin ölümü en son. Daha sonra Regine Olsen'le olan ilişkisi, önce nişanlanması, daha sonra nişan atması, daha sonra İbrahimleşmeye çalışma öyküsü bana göre. İbrahimleşmeye çalışma öyküsü. Onun yaşamına içkin olan keder kavramı ve felsefesinde de kullandığı. İroni, melankoli. Bunları bilmeden, yani Kierkegaard'un yaşam öyküsünü bilmeden, Kierkegaard'un felsefesini anlamaya imkan yok, anlayamazsınız. Anladığınız zannettiğiniz şey Kierkegaard'un anlattığı şey değildir. Yani Kierkegaard'un hayatını hiç bilmiyorsunuz. Ve işte üç tane varlık alanı var. Estetik alan, etik alan, dini alan. Birinden birini seçeceksin ya ya da. Soğuk soğuk. Yani hiçbir, hiçbir şey yok. Kierkegaard'un söylediği motivasyonu bilmezseniz, onun yaşam öyküsünü bilmezseniz, bilmezseniz, onun nereden söylediğini bilmezseniz, bu argümanın hiçbir e, anlaşılır tarafı yok sizin için. Sizin yaşam öykünüzde hiçbir yere oturacak değil. İstediğiniz kadar bilin kavramları. Ya da Nietzsche. Nietzsche'nin babasının ölümünü bilmezseniz, annesiyle kız kardeşiyle olan ilişkisini bilmezseniz, diğer aile e, üyeleri olan kadınlarla ilişkisini bilmezseniz, e, kırılmalarını bilmezseniz, işte teolojiyi bırakıp filolojiye geçiş yapış hikayesi bilmezseniz, Wagner'le olan tanışmasını, ilişkilenmesini ve kavgasını bilmezseniz, Carmen operasıyla ilişkisini bilmezseniz, bakınız çok önemli, Carmen operasıyla ilişkisini bilmezseniz, Salom'la olan hikayesini bilmezseniz, hastalığını bilmezseniz, büyük çöküşünü bilmezseniz, Nietzsche'nin felsefesi sizin için hiçbir şey ifade etmez. İstediğiniz kadar bilin Übermensch, üst insan, istediğiniz kadar kavramsal altyapınız olsun. İstediğiniz kadar bengi dönüş bilin. Bu kavramlar nereden motive olmuşlar? Hangi dönemlerde ortaya çıkmışlar? Tanrı öldü nutku hangi dönemde yazılmış? Nietzsche'nin hangi dönemine denk geliyor bu? Diyelim ki hadi bunlar yaşam filozofları. İşte Kierkegaard'lar, Schopenhauer'lar, Nietzsche'ler, Camus'lar benim sık sık referans verdiğim. Platon'da dahi, Platon'da dahi Platon'un politik durumunu bilmeniz gerekiyor. Platon'un yaşam öyküsünü bilmeniz gerekiyor. Sokrates'in ölüm hikayesini bilmeniz gerekiyor. Platon'un oradaki tavrını bilmeniz gerekiyor. Ee, Akademiyayı kuruş hikaye, hikayesini bilmeniz gerekiyor. Aristoteles'te.
Yaşam öyküsünü bilmeniz gerekiyor. Sürgün hikayesini bilmeniz gerekiyor. Ki onların felsefesi de bir şey ifade etsin size. Yani Platon'un kuramını mükemmelen bilebilirsiniz. Fakat o kuramı niçin kurguladığını, yaşam öyküsünde bu kuramın neye işaret ettiğini, o politik heveslerini, Platon'un meşhur politik heveslerini, darbe yapma girişimini mesela, Sirakuza'ydı sanırım, darbe yapma girişimini bilmezseniz kavramsal olarak Platon biliyorum diyebilirsiniz ama Platon e, yaşam öyküsü olarak sizin bir yerinize oturmaz. Sizin yaşam öykünüzde bir yere oturmaz. Bütün filozoflar için böyledir. Kant için bile yani çok çok e, şey yapsak, örneğin e, şey yaşamı boyunca herhangi bir cinsel birlikteliğin olmaması hikayesinden işte Weininger'in deha tanımına doğru bir sıçrama yapabiliriz. E, Spinoza'nın hikayesini bilmeniz gerekir. Spinoza'nın hikayesini bilmeniz gerekir. O e, işte e, Tanrı'ya dair tasavvurunu nasıl, yaşam öyküsel olarak nasıl kurgulamış? Yahudi cemaatinden nasıl herem edilmiş? Nasıl bıçaklanma girişimine uğramış? Bu e, şey yüzünden, bu fikirleri yüzünden, Tanrı'ya ilişkin bu tasavvurları yüzünden. Orayı bildikten sonra e, o kavramlarını okuduğunuzda ya da argümanını okuduğunuzda ha diyeceksiniz. Burada. Spinoza burada. Dolayısıyla e, alay eden etsin. Evet, felsefe magazini yapıyorum. Evet, filozofların yatak odasını önemsiyorum. Filozofların attığı her adımı önemsiyorum. Nereye gitmiş, nasıl gitmiş, kimle ilişkilenmiş, arkadaşı neymiş falan hepsiyle ilgileniyorum. İlgilenmeye devam edeceğim. Ve benim önerim de naçizane budur. Biyografik okurluk önemlidir. Ve öneri. Bakınız işte antik Yunan filozofların yaşamlarına dair çok az şey biliyoruz. Belki hiçbir şey bilmiyoruz çoğumuz. Bir antik bir tarihçi Diogenes Laertios'un ünlü filozofların yaşamları ve öğretileri, bakın yaşamları ve öğretileri diye mükemmel bir eser. Başlamak isteyenler oradan başlasınlar. Thales'ten başlıyor Aristoteles'e kadar. Bütün yani yüz yüz elli tane filozof var orada. İsmini bildiğiniz bilmediğiniz birçok filozof var. Önce yaşamları, yaşam öyküleri, yaşam öykülerine dair anekdotlar, daha sonra ne dedikleri. Heraklitos'un yaşam öyküsünü bilmeden o fragmanları okursanız sizde hiçbir çağrışım yapmaz. Ee, hiçbir yere oturmaz.
Dolayısıyla Heraklitos'un önce nasıl öldüğünü bileceksiniz. Kalabalığı nasıl reddedip e, dağ, dağa çıktığını, orada nasıl öldüğünü, köpekler tarafından parçalandığını bileceksiniz. Ondan sonra Herakleitos. Ondan sonra Logos'u anlamlandırabilirsiniz. Ondan sonra o kutsal ateşin ne ifade ettiğini anlamlandırabilirsiniz. Dolayısıyla naçizane önerim benim öncelikli olarak biyografik okurluk. Felsefe söz konusu olduğunda özellikle biyografik okurluk. Hadi edebiyatta diyelim, şiirde diyelim, biraz daha geri planda olabilir ama felsefe söz konusu olduğunda biyografik okurluk çok ama çok önemlidir. Naçizane önerim benim e, bu şekildedir. E, bir başka videoda görüşmek üzere. Kamuya Nietzsche yardımcınız olsun. Hoşçakalınız.